Ataşehir Örnek Mahallesi'nde bulunan
Değerli, değerli basın mensupları, sevgili komşularımız.
beton santralı protesto edildi.
Bugün burada iki bin yirmi üç yılından beri faaliyet göstermekte olan Albayrak Hazır Beton Santrali'nin bizlerin her dakika, her saniye zehir solumasına neden olmasını protesto etmek için toplandık. yirmi dört saat, gündüz, gece gündüz sürekli çalışan santral ve santrale girip çıkan yüzlerce mikser ve kamyon tahammül edilemez bir gürültü kirliliğine neden olmaktadır. Hatta bu kamyonlardan biri geçtiğimiz yıl Haziran ayında bir yayaya çarparak ölümüne sebebiyet vermiştir. Belki de bu bizim sokakta oynayan çocuklarımızdan biri de olabilirdi.
Mahallemde santral istemiyoruz.
Sırf rant uğruna birileri on kilometre öteden beton taşımasın diye bu santral yüz yedi bin insanın yaşadığı bir meskun mahalle oturtulmuştur. Burası çukur yapısı ve çevresindeki yüksek binalar nedeniyle hava sirkülasyonunun olmadığı ve İstanbul'daki hava kalitesinin en kötü olduğu yerlerden biridir. Örnek, Yenisahra, Esat Paşa, Aşık Veysel, Mustafa Kemal ve Fetih mahalleleri başta olmak üzere tüm Ataşehir halkının sağlığını tehdit etmektedir. Burası E beş gibi İstanbul'un en işlek yolunun her gün binlerce insanın kullandığı otobüs, minibüs ve metro duraklarının tam ortasında yer almaktadır. Bu durum sadece biz Ataşehir halkını değil, buradan gelip geçen insanları tehdit etmektedir.
Havamı kirletme, mahallemden defol.
Çalışma ruhsatının sadece yaşın, yakın, yanındaki rezidans ve hastane projesiyle sınırlı olmasına rağmen her gün yüzlerce aracın giriş çıkış yapması usule aykırı çalıştıklarının ispatıdır. Bakın, buraya bir hastane yapıyorlar. Yani insanların sağlığı için çalışacak bir proje yapılırken aynı insanların sağlığı yok sayılıyor. Bu nasıl bir ironidir arkadaşlar?
Bu zamana kadar halkımız mücadelesini sürdürmüş ve santralin kaldırılması için her merciye başvurmuştur. Göstermelik geçici tedbirler alınmış ancak sorunumuz asla kalıcı olarak çözülmemiştir. Bakın, bu projenin beton ihtiyacı bitmiştir. Artık biz bu beton santralinin hemen yarın kaldırılmasını talep ediyoruz. Elimde yüzlerce mahalle sakininin imzası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu imzaları yetkili tüm kurumlara sunacağız. Yetkililerin halkımızın bu mağduriyetine artık artık kayıtsız kalmasını istemiyoruz.
Sağlıklı yaşamak hakkımızdır.
Sağlıklı yaşamak hakkımızdır. Sağlıklı yaşamak hakkımızdır. Bizler Ataşehir Kent Konseyi olarak belediyenin belediye kanunun yetmiş altıncı maddesinden aldığımız dayanakla sivil bir oluşum olarak çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Yereldeki tüm karar vericilerin kentimizle alakalı her konuda görüşümüze başvurmalarını ve buradaki gibi sağlığımızı tehdit eden durumlara mahal vermesini vermemesini istiyoruz. Sağlığımızın ve halkımızın geleceğinin ranta kurban edilmesine izin vermeyeceğiz.
Direne, direne
kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Ee, mahalle sakini arkadaşlarımız, basın mensubu arkadaşlarımız, bizim güvenliğimizi sağlayan polis memuru arkadaşlarımız, hepinize çok teşekkür ediyorum buraya katıldığınız için. Mücadelemiz durmadan devam edecektir. Sadece bununla sınırlı kalmayacak. Mahallemiz için her türlü e, çabayı sarf edeceğiz.